Zigzag zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Zehirli hediye. Gel bak Isidor. Marsu çocuklarına yeni numaralar öğretiyor.
Harika. Bu kuyruk numarasını daha önce ben de görmemiştim.
Aa. Aa.
Ne oldu?
Hadi seyredelim.
Aslında bu güzel bir kuyu kazma yöntemi.
Evet, bazı durumlarda çok yararlı olabilir. Ama Marsu'nun şu ana dek yukarı çıkmış olması gerekmiyor muydu? Marsu! Aa!
Ha?
Aa! Aa!
Ha?
Aa!
Ha?
Aa!
Ama çok uzun zaman oldu. Babama haber versek mi?
Evimizin önünde bu kadar derin bir çukur açılmış olmasına hiç sevinmeyecek.
Aa, bu da nedir? Ha? Bu çukur nereden çıktı? Aa!
Marsu!
Ha?
Seni çok merak ettik.
Şimdi söyleyin bakayım, burada ne oldu?
Marsu çocuklarına yeni bir numara öğretmeye çalışıyordu. Kuyrukla çukur açma numarası baba.
Evimizin hemen önünde derin bir çukur. Hayır, olamaz. Bu çukur derhal doldurulacak Marsu. Marsu çekip gittiğine göre şimdi çukuru kim dolduracak?
Oo. <laughs> Görüyor musun? Küçük Marsular babalarının kuyruk numarasını hemen öğrenmişler.
Babam bahçeyi böyle delik deşik görünce hiç mutlu olmayacağından adım gibi eminim.
Anlamıyorum. Marsular neden böyle çukur açıyor?
Belki bu ağaç dikmek için kullandıkları bir yöntemdir.
Anladım. Bu bir kendini savunma yöntemi olmalı. Yırtıcı hayvanlardan saklanmak için. Diyelim ki korkunç bir jaguar seni takip ediyor. Görünmez oldun.
Aa, Bobo'ya baksana Iris. Ha, bu gidişle babasının çukur açma rekorunu kıracak gibi.
Evet doğru. Ve bu hiç hoş bir fikir değil.
Hı?
Baba! Baba!
Aa.
Aa! Aşağıda tünel gibi bir şey olabilir mi? Gidip babama haber versek mi acaba?
Babamın bu yeni çukurları görünce ne yapacağını tahmin edebiliyorum.
Ne? Onlar da yeni çukurlar mı? Aman Allah'ım, olamaz. Daha birinci çukuru tam olarak doldurmadım.
Ama baba bu çukuru açarken içinde kayboldu baba.
Aa!
Aa!
Aa! Aa!
Aa! Aa!
Aa!
Hey, nedir bu? Neler oluyor? Aa, neler oluyor?
Aa!
Aa! Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Aa! Aa! Aa!
Aa, inanılmaz. Bu kesinlikle petrol.
Petrol mü?
Yaşasın, petrol bulduk. <laughs> Harika.
Bir dakika, Bobo'ya bakar mısınız? Birden büyüdü ve kocaman bir marsu oldu.
Aa, hayır, yanılıyorsun Isidor. O Marsu. Bobo şu tarafta.
Harika! Şimdi 3 tane Bobo oldu.
Hey!
Bu yavru kendi kendine çoğalıyor. Baksanıza.
Aa!
Bu inanılmaz bir şey.
Evet, gerçekten inanılmaz bir şey. Düşünsenize, zengin olduk. Artık anormal zengin bir aileyiz.
Anormal olduğu doğru.
Ha?
Aa, aa. Bu petrol nehrinin akışını hemen durdurmazsak Palombi ormanı kirlilikten mahvolacak.
Haklısın Iris. Petrolün bir damlası bile boşa gitmemeli. Gidip kova getireyim.
Aa!
Baba, artık çok zenginiz. Çocuk gibi başta buraya gelmeyi hiç istememiştim. Ama şimdi hiç pişman değilim. Burası harika.
Aa!
Bu korkunç bir durum, büyük bir felaket. Yapış yapış, iğrenç bir madde bu. Marsu da benimle aynı fikirde. <laughs>
Yo, hayır.
Aa?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? O benim petrolümdü.
Bize teşekkür etmelisin. Sayemizde büyük bir çevre felaketinin kıyısından dönülmüş oldu.
Aa, olamaz, yine mi?
Aa?
Aa, olamaz. Petrol şimdi küçük marsuların açtığı kuyulardan fışkırmaya başladı.
Harika, müthiş zenginim.
Aa!
Kendime bir sürü ayakkabı alacağım. Bir sürü ayakkabı. Hayır, bir sürü ayakkabı mağazası alacağım. İstemediğim kadar çok ayakkabım olacak. Uhu! Daha da iyisi ayakkabı fabrikası satın almak. Uhu!
Hayal kurmayı bırak, önüne bak Sara.
<laughs> Dünya kadar ayakkabım olacak.
Her yerin o pis petrole bulandı.
Uhu! La la la. <laughs>
Aa!
Harika, demek ki çok güçlü bir petrol damarı bu.
Aa!
Şimdi hepsini kapatacağım.
Aa!
Iris!
Aa!
Bu berbat bir şey.
Aa!
Ah!
Hadi yakala. Hop!
Ah! Ah!
En azından tüm kuyuların dolu olduğunu biliyoruz. Bu muhteşem bir servet.
Zenginlik, servet. Şu hale bakar mısın? Cennetimiz ne hale geldi?
Bu servet değil, tam aksine büyük bir felaket oluşturacak bir petrol havuzu.
Üstelik kokusu da çok rahatsız ediyor.
Aa!
Ah, bütün bu pisliği temizlemek için günlerce çalışmam gerek.
Neyse, en azından marsupilamilerin güvende olduğunu biliyoruz.
Aa!
Marsu, onu yıkayıp durma. O Bibu değil, kızın Bibi. Yani üstündeki siyah benekler doğuştan var. Bayan Marsu. O Bobo. Rengi doğuştan siyahtı zaten. Boşuna uğraşma.
Aa, o şapka nereden çıktı? Bir yere mi gidiyorsun?
Hayır, bu benim petrol zengini kıyafetim. Artık zengin olduğuma göre görünüşümü bu yeni hayat tarzıma göre değiştirmem gerekiyor, öyle değil mi?
Yeni hayat tarzı derken neyi kastediyorsun?
Bu petrol kuyularından gelecek olan paralarla kendimize gerçek bir ev, güzel bir malikane yaptırabiliriz.
Gerçek bir ev mi dedin? Sence bu evin gerçek olmayan bir yanı mı var?
Aa baba, ben tarzı olan kaliteli bir evden bahsediyorum. Dergilerdeki gibi gözümde canlandırabiliyorum. Kocaman, modern, sağlam. Aa,
Bu kesinlikle söz konusu bile olamaz. Burada petrol olduğu duyulursa bırak evi, basacak toprağı dahi zor bulursun. Palombiya tamamen yok olur. Ekosistem bir daha düzelmemek üzere çöker. Marsupilamileri yaşayacak alan kalmaz. Hava kirlenir. Buradaki hayat mahvolur.
Aa, bu defa abartmana gerek yok. Palombiya çok büyük bir yer.
Ah, lütfen evin önüne bakar mısın? Petrol yüzünden Palombiya'nın tamamı bu hale gelebilir. Eğer birine söyleyecek olursan seninle uzun süre konuşmam.
Aa.
Kızlar daha fazla uzatmayın lütfen. Her şeyi artıları ve eksileriyle birlikte düşünmelisiniz.
Çok haklısın. Eksi. 3 tane ağaç kesilecek. 2 papağan kendine yuva bulacak. Artı. Dünyanın en zengin ailelerinden biri olacağız. Böyle düşündüğüm zaman ikinci şıkkı tercih ediyorum.
Ben de buna red oyu veriyorum. Hadi baba, oy verme sırası sende.
Bana kalırsa petrol çok zehirli bir hediye, yani bilemiyorum.
Sonuç olarak red oyu veriyorsun.
Ne kabul ne ret. Babam boş oy veriyor. Ama Zoe'nin kabul oyu vereceğinden eminim. Doğru düzgün modern bir evde oturmayı o da ister. Öyle değil mi Zoe?
Yok, hayır, rica ederim. Zoe'yi bu işe karıştırmayın çocuklar. Ayrıca şu an oturduğumuz evde gayet güzel, son derece modern.
Marsu ve Bayan Marsu ve tabii bütün çocukları red oyu veriyor.
Hayır, Marsupilamilerin oyunu geçerli kabul edemeyiz tatlım.
Nedenmiş o? Onlar da burada yaşıyor. Bizden çok daha önce burada yaşamaya başlamışlar. Petrolün asıl sahibi onlar.
Bir kere burası onlara ait değil. Bu tartışılabilir bir konu. Aslına bakarsan bize ait bir yerde onların yaşamasına izin veriyoruz.
Ne? Böyle bir şey nasıl söyleyebilirsin Sara?
Kızlar tamam, sakin olun, uzatmayın. Küçük marsuları korkutuyorsunuz.
Kızlar, benim de oy vermem gerekmiyor mu?
Elbette.
Tabii.
Önce Kaptan Moglator'a sürpriz petrol hakkında ne düşündüğünü sormam lazım. Hadi kaptan, söyle bakalım oyum ne renk olsun? Ne?
Bu iş çocuk oyunu değil Izidor.
Efendim? Öyle mi diyorsun? Dat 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 dat. Hadi şimdi söyle. Ne düşünüyorsan söyle Kaptan Moglator. Hadi konuş benimle yer altında saklı olan petrol hakkında. Ha? Wow! Görüyor musun bunu kaptan?
Aa, hayır olamaz. Yine fışkırıyor.
Daha fazla petrol, daha fazla petrol.
Ah, yanlış alarmmış.
Ah, gördünüz değil mi? Kaptanın ne kadar güçlü olduğunu gördünüz.
Peki oyun ne renk olacak ufaklık?
Doğrusunu söylemek gerekirse tam olarak bilmiyorum. Yani kaptan o konuda bir şey söylemedi.
Pekala baba. Son sözü sen söyleyeceksin.
Ben mi? Aslında şu ana kadar burada gayet mutlu bir hayatımız vardı ama petrol...
Aa evet ama petrol sayesinde hepimiz çok zengin olacağız. Çok çok zengin.
Ah!
Aa olamaz. Pilot bu petrol havuzunu görüp her şeyi anlayacak.
Sonra da bu bilgiyi büyük petrol şirketleriyle paylaşacak. Bu tam bir felaket demek.
Petrol havuzunu derhal göz önünden kaldırmamız gerekiyor. Ama nasıl?
Ah, talihimiz varmış. Görmeden gitti. Umarım dönmez.
Harika.
Ha?
Şimdi bir an önce bu bahçeyi temizlemek gerekiyor.
Aa.
Ve bu iş sana düşüyor.
Evet haklısın, bu iş bana düşüyor.
Evet, havuzdaki tüm petrolü öyle bir yere saklayalım ki biz satmadan önce kimsenin ruhu duymasın.
Merhaba.
Doğrusu sizi merak ettik. Ormanda dolaşıyorduk ve yerin sarsıldığını fark edince endişelendik. Bütün köy sallandı. Deprem oldu zannettik.
Ah, teşekkür ederim ama biz iyiyiz. Aslında tam zamanında geldiniz çünkü size danışmak...
<laughs> Bakın bu kuyular.
Çok işimiz var. Bahçenin bu kısmını asfalt döşemeye karar verdik ve küçük bir zift havuzu oluşturduk.
Hayır, bu doğru değil.
Hayır, kesinlikle doğru. Asfalt buraya çok yakışacak. Hem bu pislik ortadan kalkacak hem de temizlenmesi daha kolay olacak. <laughs>
Ay.
Bu madde petrole benziyor.
Hayır, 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 hayır.
Gerçekten petrolse size tavsiyem bir an önce onu saklamanız. Pilot beyefendi görürse sonu kötü olabilir.
Tamam, ne yapacağımızı buldum. Kaptan Moglator! Sakla şu petrolü. Hadi acele et kaptan. Huhu! Sakla şu petrolü. Sakla şu petrolü. Sakla şu petrolü. Sakla şu petrolü. Hadi sakla şu petrolü. Çabuk ol, acelemiz var.
Izidor ne yapmak istiyor?
Aa, sanırım artık çalışmıyor.
Benim aklıma daha farklı bir fikir geldi.
Aa, süper, harika. Şimdi de minik oyuncak toplarla oyun mu oynayacağız?
Bunlar top değil, düdük. Bu papağanları çağırmak için. Bu sivrisinekler için.
Sivrisinekler için mi? Neden sivrisinekleri çağırıyorsunuz?
Bazen çok yararlı olabiliyorlar.
Ah, işte bu tam aradığımız şey.
Aa?
Aa!
Sağ ol sevgili kardeşim, sayende servetim kurtulmuş oldu.
Aslında bu yeni bir şey değil Sara. Palombiya'nın altında petrol olduğunu başından beri biliyorduk. Büyük bir yatak var.
Ne dediniz? Büyük mü? Huu, yaşasın.
Evet ve biz bu müthiş gerçeği bugüne kadar saklamayı başardık.
Hatta bunun için pek çok yöntem geliştirdik.
Aa. Aa.
Örneğin bunlar nilüfer çiçekleri ama tahtadan oyma sahte çiçekler.
Aa.
Oo.
Hı? Hı.
Gördünüz mü? Tıpkı küçük bir süs havuzuna benziyor.
Yer üstüne çıkan tüm petrolü bu tür yöntemlerle insanlardan sakladık.
Bu harika bir buluş. Tebrik ederim.
Daha başka yöntemlerimiz de var. Örneğin sivrisinek düdüğünü de bu iş için kullanıyoruz. Petrolün yanına yaklaşan biri olduğunda hemen düdüğü öttürüyoruz ve birkaç saniye içinde çevredeki tüm sivrisinekler adamın başına üşüşüyor.
Anlamıyorum, tüm bunlara ne gerek var? Bir anda çok zengin olabilirsiniz.
Onlar zengin olur, bu arada Palombiya ormanı da mahvolur. Her yere yol yapılır. Bütün bölge boru hatları ve rafinelerle dolar.
Iris doğru söylüyor. Biz bu şekilde çok daha zengin ve rahatız.
Bize göre Palombiya'nın gerçek hazinesi Marsupilami, karısı ve çocuklarıdır.
Ama petrolden kazanacağınız parayla bütün dünyayı koruyabilirsiniz. Ben kendi adıma söz veriyorum. Bana düşen parayla yeryüzündeki bütün ağaçları koruyacağım.
Evet, elbette. İşe önce etrafımızdaki ağaçları sökmekle başlayacaksın. Yerli dostlarımız çok haklı. Bu petrolü hemen temizleyelim ve bir daha asla konusunu açmayalım.
Aa, olamaz. Bunu kesinlikle kabul edemem. Petrolden kurtulmak istiyorsak onu birkaç tankere doldurup pazarda satalım.
Babam oyunu verdi Sara. 2'ye 1 kaybettin.
Hayır, kaybetmedim.
Evet kaybettin. Evet.
Hayır. Hayır.
Evet.
Rica ediyorum kesin şunu. Yeter artık. Bu halinizle küçük marsuları korkutuyorsunuz.
Aa, her seferinde karşıma marsupilamilerin çıkarılmasından sıkıldım. Marsupilami şöyle olur, marsupilami böyle olur. Burada herkes onları düşünüyor. Aa.
Ne yaptın gördün mü?
Aa!
Senden korkup yer altına saklandılar.
Ah, hayır. Lütfen yine aynı şey olmasın.
Aa!
Aa!
İnanamıyorum bakın. Petrol seli hepimizi mahvedecek.
Aa, olamaz. Ne yaptım ben? Siz haklıydınız. Bu gerçekten büyük bir felaket.
Ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Hı? Aa, anlayamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor?
Marsu!
Çukur açıyor. Petrolü oraya dolduracak.
Hı?
Senin kapatmaya çalıştığın çukuru petrolle dolduracak.
Benim petrolüm.
Aa, aa. Olamaz. Aa.
Bravo Marsu.
Evimiz artık güvende. Küçük cennetimiz mahvolmaktan kurtulmuş oldu.
<laughs> Bak baba, kayboluyor. Palombiya ormanı da kurtulmuş oldu.
Korkarım bu durum büyük kızının pek hoşuna gitmedi beyaz dostum.
Aa. Aa. Ama bu bir elmas.
Evet doğru.
Aa.
Palombiya yerlileri olarak ikinci endişemiz de elmaslar. Her yere dağılmış durumdalar.
Ha?
Taş gibi görünsünler diye gördüğümüz tüm elmasları kahverengiye boyuyoruz.
Ne? Ne yapıyorsunuz? Aa. Hayır Marsu, onu atamazsın. O benim elmasım. Hayır.
Pekala, şimdi şu çukuru doldurmamız gerekiyor.
Evet beyaz dostum, bu iyi bir fikir.